Efendim iyi günler. Geçen programımızda mektup tanımı ve çeşitler üzerinde durmuştuk. Bugün iş mektuplarından dilekçe ile özgeçmiş nasıl yazılır, bu konular üzerinde düşüncelerimi sizlere arz etmek istiyorum. Değerli dostlar, hayatımızın çeşitli zamanlarında dilekçe vermek zorunda kalırız. Peki bir dilekçe nasıl yazılır? Dilekçe yazarken dikkat edeceğimiz özellikler nelerdir? Ve bir özgeçmişi biz nasıl yazarız? Hangi format ya da formatlara uygun yazarız? Bu konulardaki düşüncelerimi sizlere şöyle arz etmek istiyorum. Değerli dostlar, bir dileği, isteği, ihbar ve şikayeti bildirmek üzere veya herhangi bir konuda soru sormak için resmi, özel kurum ve kuruluşlara, gerçek veya tüzel kişilere yazılan imzalı ve adresli bir çeşit iş mektubudur dilekçe. Dilekçeler genellikle çizgisiz ve beyaz dosya kağıdına, A dört formatındaki beyaz dosya kağıdına dolma kalemle ve daktilo ile. Bu tabii daha çok on beş yirmi yıl önceki zamanlara özgü. Artık şimdi bilgisayar söz konusu. Özellikle bilgisayarla yazılır. Kağıdın üstünde üç, solunda üç, sağında bir santimetre boşluk bırakılır. Bu bir izafidir, göz, görecelidir. Yani göze hoş gelecek şekilde yukarıdan aşağıdan ve soldan belli aralıklarla boşluk bırakılmalıdır. Dilekçeler dört kısımdan ibarettir. Önce hitap gelir. Dilekçeye gönderilen makamın adı ve yeri yazılarak başlanır. Hitaptaki kelimelerin tamamı veya ilk harfleri büyük yazılır. Dilekçe metni anlatılmak istenen ifade açık, anlaşılır, kesin ve öz olmalıdır. Ve dilekçe mutlaka arz ederim cümlesiyle bitirilmelidir. Üçüncü bölüm ise bir dilekçede bulunması gereken tarih ve imza. Dilekçe metninin biraz altında kağıdın sağ alt tarafında tarih ve imzanın mutlaka bulunması gerekir. Tarih kısmı kağıdın sağ üst köşesinde de bulunabilir. Ve son olarak bir dilekçede bulunması gereken bölüm gönderenin adresi. Adres tarih ve imza kısmından biraz aşağıda kağıdın sol alt kısmına yazılmalıdır. Adreste ad ve soyad, cadde, sokak ve apartman numarası yer alır. Ayrıca ilçe ve ilin adı bulunur. Ki size o adres ile geri dönülebilsin. Telefon numarası bırakmak, bırakmak da mümkün. Hele hele internet ortamını daha çok işlevsel olarak kullandığım için e-posta adresinde yazılmasında yarar vardır diye düşünüyorum.
Dilekçeye eklenmiş belge var ise adres kısmının altına ek veya ekler, eğer birden fazla ekimiz var ise ekler başlığını açarız ve belgelerin adlarını ek bir, ek iki, ek üç veya ek A, ek B, ek C şeklinde ekleriz. Bir dilekçe örneği görüyoruz değerli arkadaşlar. İl Emniyet Müdürlüğü'ne Çankırı. Lise mezunu olup vatani görevimi de yapmış bulunmaktayım. Sınava katılacak polis adaylarında aranan diğer özelliklere de sahibim. Yapılacak sınava katılmamı ve gereğini arz ederim. Hemen akabinde tarih var, imza var ve isim var. Peki sol alt köşede ise neler var? Ekler var. Gördüğünüz gibi ek A, ek B, ek C şeklinde lise diploması onaylı örneği, askerlik belgesi, nüfus kayıt örneği, on adet fotoğraf gibi istenen belgeler mevcut. Ve onun altında da açık adres söz konusu ve telefon numarası da var. Bir diğer dilekçe örneği gördüğünüz gibi hitap bölümü, metin bölümü, imza, tarih ve isim bölümü, adres bölümü, var ise ekler bölümü. Üçüncü dilekçe örneğimiz metin baş, başlık bölümü, hitap bölümü, metin bölümü, imza, tarih ve isim bölümü, adres bölümü ve ek bölümü. Dördüncü dilekçe örneğimiz aynı şekilde. Beşinci dilekçe, dilekçe örneğimiz Filanca Banka Genel Müdürlüğü'ne de hitap edilmiş. Konu verilmiş. Tabii burada satır satır aralığı biraz fazla açılmış. Şu, şu bölgeden yazılmaya başlansaydı bankanız ya da bu nedenle ifadeler daha uygun olur idi. Yazım kuralları çok önemli. İmla kuralları çok önemli. Anlatım bozuklukları içermeyecek cümleler ortaya koymak çok önemli. Bakın burada ayrılmış hece, kesme işaretinden sonra biraz ayrılmış. Bu yanlış bir ifade. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Bir başka dilekçe örneğimiz format olarak görmekteyiz. Bir başka dilekçe örneğimiz. Burada da bir göze hoş gelmeyen bölüm var. Tarih, imza ve isim biraz yukarıya atılacaktı. Onun altına adres, ekler yazılacaktı. Bu ve benzeri göze hoş gelmeyecek sorunları ortadan kaldırmamız gerekir. Bu da elle yazılmış bir dilekçe örneği.
Kars Valiliği Nüfus Müdürlüğü'ne hitaben yazılmış bir dilekçe örneği, metin bölümü. Mutlaka dilekçeler arz ederimle bitirilecek. Buna dikkat ediyoruz. Tarih ve imza. Bu da yine yukarı bölümde olmalı idi. Adres daha aşağıda sol alt köşede olmalı idi. Bunlara ne kadar çok dikkat edersek muhatabımız mutlaka ona göre dikkate alacaktır. Sizi önemseyecektir. Onun için biz de dilekçemizi yazarken bu kurallara dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Bir başka dilekçe örneğimiz hitap bölümü, metin bölümü. Metin bölümünde duygu ve düşünceler açık, yalın ve öz bir ifadeyle ortaya konmalı. Uzatılmamalı ve nezaket ölçülerinde mutlaka arz ederimle bitirilmeli. Ad soyad, iletişim bilgileri daha alt, sol alt köşede olmalı idi. Burada sanki imza, e, ad soyad ve tarih bölümüyle beraber yazılmış ve burada tarihi de görmüyorum. Mutlaka dilekçelerde tarih olmalı. Gelelim özgeçmişe. <coughs> Mutlaka hayatımızın değişik aşamalarında biz özgeçmiş yazmak mecburiyetinde kalırız. Bir işe girerken, yeni bir talepte bulunurken duygu ve düşüncelerimizi kendimizi tanıtacak mahiyette özgeçmişler hazırlarız. Genellikle işveren konumundaki kişi veya kurumlar tarafından bir işe başvuru sırasında istenmektedir. Özgeçmiş bazen de personelin tanıtımı amacıyla hazırlanan kataloglarda veya web sayfalarında kullanılmak üzere istenmektedir. Başvurulan işin niteliğine göre istenen bilgilerde bazen farklılıklar olmasına rağmen genellikle özgeçmişte şu bilgiler bulunur. Başvuran kişinin kimlik bilgileri, eğitim öğretim durumu, iş deneyimi, kişisel başarılar, alınan takdir ve ödüller. Bazı kamu kurum ve özel kurumlar kendi çalışma alanlarına uygun olarak hazır özgeçmiş formlar, form, formları kullanmaktadır. Eğer özel bir form kullanılmayacak ise özgeçmiş yazılırken özellikle belirtilmesi gerekenler yazılmalı ve üsluba, anlatım tarzına dikkat edilmelidir. Özgeçmiş yazılırken özgeçmiş isteğinde bulunan kurumun amacı bilinmeli. Bu amaca uygun bilgiler açık, doğru ve abartısız bir anlatımla yazılmalıdır. Gerekirse son aylarda çekilmiş bir fotoğraf da özgeçmişe eklenmelidir. Özgeçmiş cümle ve anlatım bozukluklarından arınmış yazım ve noktalama kurallarına uygun biçimde özenle yazılmalıdır. Kişinin doğru ve olumlu, tanım, olumlu tanınabilmesi bakımından özgeçmişin ilk adım olduğu unutulmamalıdır.
Bir özgeçmiş formu, gördüğünüz gibi kişisel bilgiler, ana başlık altında ad soyad, doğum yeri, tarihi, medeni durum, askerlik durumu, sürücü belgesi, sürücü belgesinin sınıfı yazılıyor ihtiyaca binaen. Eğitim bilgileri, ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans, doktora, yabancı dil derecesi ve bilgisi, e, bilgisayar bilgisi, hangi düzeyde bilgisayar kullanıyor, iş deneyimi, kurum ve kuruluşun adı ve diğer özellikler. Nitelikleri, beceriler, sertifikalar, varisonlar, yapılan projeler, varisonlar, ödüller, alınmış ödüller, yayınlar, ilgi alanları, bunlar da bir özgeçmişte belirtilmeli. Kişilik özellikleri belirtilmeli. Bilgi alınabilecek kişiler, referanslar var ise onların ad, soyad, telefon numaraları, makamları, ünvanları da ayrıca bildirilmeli. Haberleşme adresi, iletişim adresi ortaya konmalı. Bu bir özgeçmiş örneği değerli dostlar. Klasik, daha çok tanınmış bir özgeçmiş örneği. İşte on sekiz bir bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Konya'da doğdum. bin dokuz yüz yetmiş altıda Yapıcı İlkokulu'nu, yetmiş dokuzda Selçuklu Ortaokulu'nu, seksen ikide Cumhuriyet Lisesi'ni bitirdim. seksen iki yılında kazandım Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisi bölümünü bin dokuz yüz seksen yedide ikincilikle bitirdim gibi kişisel bilgiler, beceriler, tavırlar, e, özellikler burada klasik özgeçmiş dediğimiz bu özgeçmişte bildirilir. İnternetten temin ettiğim bazı özgeçmiş örnekleri söz konusu. Bunları sizlere gösteriyorum. Bunlar hazırlanmış, dilekçeyi vereceğiniz e, kurum tarafından hazırlanmış e, formlardır arkadaşlar. Temelde değişiklikler yoktur. Kişisel bilgiler, iş tecrübeleri, öğrenim durumu, yabancı dil düzeyi, bilgisayar becerileri, kurs ve sertifikalar, referanslar ve benzeri şekilde. Bir başka özgeçmiş örneği, yine benzer bilgiler form halinde hazırlanmış. Bu da bir başka özgeçmiş örneği. Kurum tarafından internet sitelerine yüklenmiş olabilir. Oradan temin etmek suretiyle, o formları doldurmak suretiyle kurumlara yine internet aracılığıyla ya da posta yoluyla göndermeniz mümkün. Bu da bir başka özgeçmiş örneği. Gördüğünüz gibi yine kişisel bilgiler, ön yazı, iş tecrübesi, eğitim bilgileri ana başlıkları altında bilgiler söz konusu. Değerli dostlar, bugün iş mektuplarından dilekçe ve mutlaka bir gün ihtiyacımız olacak özgeçmiş hakkında duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Bir başka programda buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım.